Resul-i Ekrem'in 20 sene, 20 küsür sene karşısına her fırsatta çıkan bir rakibül muhacir var. Bir cehalet ocağında beslenip büyüyen birisi var. Mekke'de bütün vahşetiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına çıkmıştır. Ev cehalet evidir. O evde bulunan hane reisine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehaletin babası manasını Ebu Cehil demiştir. O evde ihtida eden herkes eza ve cefa görmüştür. Zincirlere vurulmuştur. Bedir'e iştirak etmiş, Resul-i Ekrem'e karşı kılıç kullanmıştır. Başka fırsatları değerlendirmiş, Hendek'e gitmiş, yine Resul-i Ekrem'e karşı kılıç kullanmayı düşünmüştür. Mekke fethedilirken dahi bir kapıyı tutmuş, Resul-i Ekrem'e karşı kılıç kullanmıştır. Mekke fethinden sonra herkes affedildiği, herkes ihtida ettiği, herkes ışığa koştuğu bir dönemde o yine temerrüd etmiştir. Talihli hanımı Ümmül Hakim, amcasının kızı ve zevcesi Ümmül Hakim, Yermuk'un kahramanı büyük kadın. Erkekler gibi orada elinde kılıç savaşan büyük kadın Ümmü Hakim. Yalvarıp yakarmasına rağmen söz dinletiremez bu asi kocasına. Yemen'e kaçar. Resul-i Ekrem'den onu affedeceğine dair beyanı, fermanı alınca kadın tek başına ta Yemenlere kadar gider. Bir vefa hissiyle bir yastığa baş koyduk ve kocamı Resul-i Ekrem çeşmesinden bir su vereyim diye, bu Kevser'den bir yudum da ona vereyim diye ta Yemenlere kadar gider. İkna eder kocasını, Mekke'ye kadar getirir. Yüz yoktur Resul-i Ekrem'in huzuruna çıkmaya. Etmediği kalmamıştır. Tükürük atanlar derseniz başında gelir. Toprak saçanlar derseniz başında gelir. Kılıç kullanan derseniz başında gelir. El aleme küfür öğreten derseniz başında gelir. Her şeyin başında gelir. Çünkü her şeyin başında gelen bir babanın evladıdır. Allah Resulü'nün huzuruna girince Allah Resulü ciddi bir tavırla, kendisine yakışır bir eda ile merhaben bir rakibil muhacir. Muhacirlik çoktan bitmişti ama vapura binip Yemen'den geldiği için vapurla seyahat edip hicret eden şerefli sahabi İkrime'ye merhaba diyordu. İlk söz daha İkrime'yi eritmişti, bitmişti işi. O kadar ki daha sonra amcasının yanına gelince bana öyle bir iltifatta bulundu ki diyeceğim kalmadı artık. İğfirli ya Resulallah dedim. Ey Allah'ın Resulü, benim için mağfiret dilem. Kullu adavetin li adeytukaham. Sana düşmanlık yaptığım her meseleden ötürü benim için mağfiret dile.
Allah Resulü ellerini kaldırır, onun için mağfiret diler. Allah'ım İkrime'yi mağfiret eyle. Allah'ım bana düşmanlıklarından ötürü onu bağışla. Allah'ım nerede hangi yolda benim karşıma çıkmış ve sen ona karşı gücenmişsen bundan dolayı onu affeyle. Ve orada kükrer İkrime. Dalalet ve şeytan yolunda malımı ne kadar infak ettimse Allah yolunda iki katını infak edeceğim. Az sonra da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat eder, az kalır, Mekke'dedir. Vahşi gibi vefat hadisesiyle onun da dünyası yıkılır. Affına ferman noktaları araştırır ve bir gün Yermük'e gitme görünür. Herkese bir avuç para verip atını al, eğerini al, zadını, zehireni temin et demelerine karşılık ben oğlum Amir ve zevcem Ümmü Hakim, kendim Allah yolunda şehadetten başka bir şey düşünmediğimiz için bu İkrime, bir şey düşünmediğimiz için zada zahireye ihtiyacımız yok. Yermük'e ölmeye gidiyoruz biz. Bir zamanlar Amr ibn As'ın dediği gibi, Ya Resulallah ben ganimet almak için Müslüman olmadım. Müslüman oldum ki ah şuramdan bir ok yiyeyim. İkrime aynı şeyi söyler. Yermük'te hanımı ve Amr ile beraber oğlu, 10-15 yaşında oğlu Amr ile beraber ön saflarda savaşır. Ya Resulallah oğlumu sana adadım. Kendim de şehit olmanın peşindeyim. Yaralanır, ağır yaralanır. Yaralanma demez, denmez hayır ona. Ona kütükte dövülme denir. İşte o haliyle ramak kalmış. Çeker çadıra getirirler. Ravi naklediyor bize bundan ötesini. Hanımı hıçkıra hıçkıra ağlar, hayır ağlama der. Ben inşallah zaferi görmeden ölmeyeceğim. Müslümanların zaferini görecek öyle öleceğim. Ve gerçekten de İkrime'nin bir kerametidir bu. Bakın dalalette yaşamış. Tebliğle ruhuna, işin ruhuna, onun ruhuna girmenin şeyi burada işte. Allah Resulü onu öyle teslim almış, öyle sahip olmuş, öyle malik olmuş ki, bütün hayatı boyunca mütemerrit yaşamış bir insan birdenbire velilerin üstüne çıkıyor, zirveye ulaşıyor, keramete mazhar oluyor. Hayır, zaferi görmeden ölmeyeceğim. Biraz sonra da amcası Hişam girer içeriye ve müjde der İkrime, İslam ordusu zaferyab oldu, düşman kaçan kaçana. İşte o esnada birdenbire İkrime, beni kaldırın ayağa der, <laughs> Resul-i Ekrem geldi buraya.
Ya Resulallah, sana vaadimde vefa ettim mi diye konuşmaya başlar. Sözümde durdum mu ya Resulallah? Amrimi, oğlumu, gözümün nuru evladımı kurban ettim ya Resulallah. Ümmü Hakim'i sana bırakıyorum ya Resulallah der. Senin huzuruna geldiğim zaman merhaben bir rakibil muhacir demiş, gönlüme girmiştir. Ve şimdi ben de sana geliyorum. Ve sonra yere koyun der. Fatiris semavati vel ard. Ente veliyyi fid dünya vel ahire. Tevaffeni müslimen ve elhikni bis salihin ayetini okur. Müslüman olarak beni öldür, vefat ettir ve salihlere ilhak buyur. Tevaffena müslimin ve elhikna bis salihin. Tevaffena müslimin ve elhikna bis salihin.